Merhaba değerli arkadaşlar, değerli yoldaşlar. Erzurum halkını ve tüm halkımızı saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. DBP yöneticisi Yılmaz Kökbalık. Değerli halkımız, bugün 15 Ağustos 2016 ve 15 Ağustos gününün Kürt halkı için önemi çok derin ve anlamlıdır. 15 Ağustos günü Kürt halkının yoktan var olma ve bu kararlılığı o gün alma, bunu bir ömür boyu dünya var oldukça da sürdürme anlamını taşır 15 Ağustos günü. Tamamen bitmiş, tükenmiş, umudunu kaybetmiş, bir daha belki hiç olmayacak bir toplumsal yok oluş, bir toprak bölünmesi, dört parçaya bölünen bir Kürdistan haritası ve her şeyi her ülkede yasaklanmış, tamamen yok edilmiş, sömürülmüş, kölelik muamelesine tabi tutulmuş bir halkın 15 Ağustos gününü kendine milat olarak belirleyip kendini tekrardan var etme atılımı ve çabasıdır. Neden 15 Ağustos? Niçin 15 Ağustos? Ne gerek vardı 15 Ağustos'a? Çünkü dört parçaya bölünmüş, tamamen dış devletler tarafından hakimiyet altına alınmış, yüzlerce toplu katliama maruz bırakılmış bir ülke, bir toprak, bir bölge gerçekliği vardı. Onun için 15 Ağustos'a da ihtiyaç vardı. Her ülkede farklı bir millet yapılmaya çalışan ve bunu kısmen de başaran devletlere karşı, başaran kapitalist, emperyalist, faşist, ırkçı devlet anlayışlarına, güçlere karşı, Amerika'ya karşı Uluslararasına karşı tekrardan var olma atılımı gerekiyordu. Onun için 15 Ağustos'a ihtiyaç vardı. Her ülkede diliniz yasak, her bölgede her şeyiniz yasak. Varsınız ama yoksunuz, hiçbir şekilde tanınmıyorsunuz. Kürtsünüz ve Kürtçe konuşamıyorsunuz. Kürtçe yazamıyorsunuz, Kürtçe okuyamıyorsunuz. Kürtçe ismi yok, Kürt kelimesi yok. Yüzlerce, binlerce köyünüz yakılmış, eviniz yakılmış. Dedeleriniz idam edilmiş, büyükleriniz öldürülmüş. Kadın, çoluk, çocuklara tecavüz dahi edilmiş, yakılmış, yıkılmış. Dersim örneği, Zilan örneği. Kürdistan'ın genelinde yüzyıllardır sürdüre gelen bir savaş var ve bu savaş topraklarınızı dört parçaya bölüyor dış devletler, faşist güçler tarafından. Sonra her şeyiniz elinizden alınıyor. Neyiniz varsa. Onurunuz elinizden alınıyor. İşte bunun için Kürt halk gençliği kalkıyor ve baş kaldırıyor ve 15 Ağustos atılımını gerçekleştiriyor. Kürt'ün yeni yaşamla tanışma gününü gerçekleştiriyor. Kürt'ün varlığını ispatlamak amaçlı Kürt vardır, Kürdistan vardır. Her dört parçada yaşıyor, kendini var edecektir, tekrardan dirilecektir atılımıdır 15 Ağustos atılımı. İşte bunun için Kürt halkının kısa ve özetle halkımızın 15 Ağustos'u atılımı böyle ele alması gerekmektedir. Böyle dillendirilmesi gerekmektedir. 15 Ağustos'a gerek vardı ve onun için gerçekleşti. Bir bayram niteliğinde, bir milat, bir tarih, bir yeni yaşam, bir yeni ortam niteliğinde Kürt halkı için gerekliydi ve 15 Ağustos gerçekleşti. Bu vesileyle tekrardan 15 Ağustos atılımını tüm Kürt halkına, Kürdistan'a, Erzurum halkına kutluyor.
Ve bundan sonraki 15 Ağustos günlerini kalıcı barış, huzur, kardeşlik, demokratik bir ortam ve özgür bir önderlik ile birlikte geçirmek dileğiyle tekrardan bütün Erzurum halkını, bütün Kürt halkını sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoşça kalın diyorum. Yılmaz Kökbalık.